Allah'ın bazı kulları olmuş Hilmi amca. Hakikat alemine e, ama o da gene yapısı gereği, istidadı gereği, ayanı sabitesi gereği Allah o tarafa çekmiş. Meczup diye ifade edilen kullar var. Meczup. İmam Şibli, iki tane İmam Şibli var, karıştırmayalım. Bir tane Şibli, o işte meczup vari Şibli. İbn Arabi Hazretleri diyor ki Allahu Teala o da meczuplardan kıldı Şibli'yi. Yani aldığı hakikat ile taşıyamıyor. Allah o hakikatten öyle bir şey açıyor ki o kula, o kula ağır geliyor. Yani yapısı, terkibi o açılan hakikati taşımaktan aciz kalınca meczup oluyor. Yani akıl gidiyor.
Orada yaşamak istiyor.
Ve kalıyor orada. İşte bazısı orada kalmış. Aşağı tekrar inmemiş. Yani tekrar aklı kullanabilir bir halde insan olarak yaşamamış. Kalmış. Kendi isteğiyle kalmıyor ama onu. Gene o istidat onu. Aslında yine kendinden kendine kendi kalıyor da bir cihetten istidadı öyle olduğu için orada kısa devre yapıyor. <laughs> Kalıyor orada. Öyle diyelim. Kısa devre yapıp kalıyor. İmam Şibli, o, o Şibli e, sadece namaz vakitleri ezan okunduğunda Allahu Teala o aklını kendisine iade edermiş.
Namaz.
Hemen abdestini alır, cemaate katılır, namazını kılarmış. Namazı bittiği gibi tekrar meczupluk makamına geri dönermiş. Allah'tan diyor kendisi hakkında ne büyük bir hayır diyor. Allahu Teala ona büyük bir, yani kulluğunu, yoksa meczupların o kadar meczuplar var ki hakikatte bu ilme vakıf olduğu halde akılları geri verilmediği için, bu Şibli'deki olduğu gibi geri verilmediği için onların namazdan haberi yok, niyazdan haberi yok. Abdest, namaz hiçbir şey yok, sorumluluk yok.
Sorumluluğu da yok yani.
Tabi öyle meczuplar da var yani. Ama Şibli'ye Allah işte o meczupların içerisinde rahmet verdiği meczuplardanmış ki namaz vakti aklını veriyor, aklıyla hemen abdest alıp cemaate katılıp namazını kılarmış. Namazı kıldıktan sonra tekrar akıl geri çekilirmiş. Bu da büyük nimet. Yani kul olarak namaz namazı kılmasını istemiş, murad etmiş Allahu Teala. Ha, diğer meczuplardan bu makamı, o zaman bu, bu meczubun diğer me- genel manada meczuplardan makamı çok yüksektir. Neden? Çünkü amelde de gene namazını kılmış oluyor. Öteki meczuplar namazda işi yok. Çünkü aklı yok zaten. Akıl gittiği için namaz da kılmıyorlar.
Ama deli de demiyoruz onlara.
Meczup ayrı, deli ayrı.
Deli ayrı.
Heh, bunu ayıralım. Buradaki meczup cezbedilmiş, çekilmiş. Yani hakikatte belli bir bilgiye varınca bunlar sonradan olur. Yani normal akıllı insanlardır bunlar. Hakikat yolunda yolculukla bunların trafosu o enerjiyi kaldırmamış. Orada patlamış. <laughs> Yanmış, kısa devre yapmış, öyle diyelim. Orada o idrakte, o boyutta kalmışlar. Akılla da geri de dönmemişler. Aklı da kullanamıyorlar. Sadece orada hangi idrake çıktıysa Allah'ı bilmede, o idrak ile Allah'la hemhaller onlar. Biz zahirde onları dengesiz hareketler yaparken görürüz. Abdest yoktur, namaz yoktur, temizlik yoktur.
Dengesiz dengesiz laf söz söylerler. Ama onlar o bilince çıkıp orada kalmış o meczuplardır. Meczuptan kastımız bu.
Onların da
Gördüklerinin cazibesine kapılıp öyle kalmış.
Tabii kalmış. Gücü kudreti yetememiş, geride dönememiş, orada kalmış.
Meczup cazibeye kapılan insan.
İşte onlar da öyle takdir etmiş Allah-u Teala.
bir nevi hocam kabın taşması gibi olabilir.
Fal gören taş.
Taşması tabii. Taş, taştığı için de taşıyamamış onu.
Taştığı için taşıyamamış.
O yükü taşıyamamış ama o meczuplar işte nereye çıktıysa, hangi kata çıktıysa, hangi frekansa çıktıysa oradaki müşahadedeler. Nereyle? Gönül olarak. Ama zahirde bakıyorsun adam tozun toprağın içinde yatar, kalkar, abdest yok, namaz yok, ee, kış günü çıplak ayak gezer misal.
Oysa neler neler hisseder yani.
Evet, ne kadar ömrü varsa öyle yaşar. Zahirde biz onlara baktık mı işte biz karıştırırız orada. Deli ile meczubu karıştırırız biz. Eğer onun hakikatine vakıf değilsek. E deli de aynı. Yaptığı hareketler, fiziksel hareketler, delinin yaptığı hareketleri yaptığını görürsün.
Demek ki bir cazibe var, çeken bir cazibe var.
Tabii o meczupları deliyle bir tutmayalım yani. Onlar ayrı.